Yıl boyunca yardım çalışmalarını sürdüren Ağrı Umut Kervanı Derneği Ramazan ayında da yardım çalışmalarını sürdürüyor. Umut Kervanı gönüllüleri ihtiyaç sahibi aileler gıda kolileri dağıttı.
Yılın her döneminde çeşitli yardım çalışmaları yürüten Ağrı Umut Kervanı, Ramazan ayında da ihtiyaç sahibi ailelere yardımlarını sürdürüyor. Ağrı Umut Kervanı yüzlerce aileye gıda kolisi, kırmızı et, beyaz et ve nakdi yardımda bulundu. Yardım gönüllüleri kar ve soğuk havanın etkisini sürdürdüğü kentte yardım paketlerini tek tek muhtaç ailelerin kapısına kadar götürdü. Ağrı Umut Kervanı Başkanı Suat Çelik, yardım çalışmalarının Ramazan ayı boyunca devam edeceğini dile getirdi.
Halkımız hakikaten bu ekonomik olarak fiyatların çok yükseldiği bir dönemde, alım gücünün olmadığı bir dönemde ihtiyaçları daha da çeşitlenmiş. Biz de Umut Kervanı olarak Ramazan başlamadan on gün önce bütün çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı yaptık. Yaklaşık olarak biz yüzlerce insana ulaştık. Mutlak suretle Ramazan'ın şu günlerinde ihtiyaç sahibi ailelere sahip çıkmamız gerekiyor. Biz dün sahadaydık. Dün bizzat ben de katıldım bu dağıtım işine. Biz arabada inip bir koli eve bıraktığımız zaman yani evdeki ablamız dedi ki emin olun yani bugün yapacak soframızda bir şey yok. Yani biz bunu abartarak söylemiyoruz. Allah şahidimizdir ki bunu biz yaşadık. Yani çok üzüldük.
Öte yandan Bursa Umut Kervanı da Ramazan ayı münasebetiyle yetimler ve ihtiyaç sahibi ailelere Ramazan erzak paketi dağıttı. Gıda kolileri ve kırmızı et dağıtımı yapan Bursa Umut Kervanı, yüzlerce yetim ve ihtiyaç sahibi ailenin yüzünü güldürdü. Bursa Umut Kervanı Başkan Yardımcısı Rahmetullah Durgun, yaptıkları yardım çalışmaları hakkında paylaşımlarda bulundu.
İhtiyaç sahibi, yetim, mağdur ve kimsesizlere yapmış olduğumuz yardım faaliyetlerimizi devam ettirmekteyiz. Özellikle üç aylarda daha fazla ihtiyaç sahibi aile ulaşmak adına yoğun bir çalışma içerisine girdik. E, iftar e, sofralarında e, yiyecek ve içecek bir şey olmayan aileleri de düşünerek bu Ramazan'ı bu şekilde hani idrak etmek lazım.
Hayırseverlere seslenen Durgun, evlerine hiçbir şey alamayan aile sayısının fazlalaştığına dikkat çekti.
Yani ekonomik olarak çok sıkıntıların çok fazla olduğu şu zamanda daha çok ihtiyaç sahibi ailenin olduğunu düşünüyoruz. Şu anda biz hayırseverlerimizi davet ediyoruz bu hayır çalışmasına. İnşallah Allah-u Teala hayırseverlerimizin, hayırseverlerimizin yapmış olduğu bu yardımları indinde kabul eder inşallah ve onlardan ciddi manada destek bekliyoruz.